Şimdi biz pişmaniyeleri vereceğiz.
Ee!
Böyle beyaz, beyaz cam.
Ama kontrol ediyorum.
Bir dakika ha, koyalım.
Aa.
Ben bozmadan güzel güzel koyacağım.
Ben koyayım.
E ben de koyayım kendime bir. Koy abi, koy abi. Hmm, çok güzel çiziyorum. Pişmaniye döküyorum.
Koy. Tamam ben yiyeceğim.
Ben tek iki tane koyacağım dilimden.
Ben çek.
Sen ne kadar koydun? Niye yeter? Hmm.
Yani ben iki tane koydum sadece. Nedenler üç tane koydum.
Hmm, tadı şeker gibi.
Dur. Çıkart gitti.
Ha. Hmm. Hmm. Hadi. Ben dört, beş tabak yiyeceğim.
Hadi yesene Lia. Oyun oynama hadi ye.
Anne.
Yiyor mu?
Oyun oynama hadi ye.
Anne iki tane koyacağım.
Hadi ye diyorum Lia. Hadi ye şimdi.
Anne dur bas.
Hadi ye.
Hı. Ben, ben yanından başlayacağım.
Ben kakao yemeyeceğim. Vazgeçtim. Anne, anne su.
Bir tane. Annem de beni korumak için yuvaya bırakmış. Bir daha da hiç arayıp sormamış.
Ah tatlım benim. Yaramaz maramaz ama bırakılır mı böyle çocuk canım?
Anne ver telefonlarla. Neden kendini açmış anne?
Sorma ya. Başına neler gelmiş zavallı.
Bana ne açacağım?
Canım benim, yerim ben seni ya.
Biraz ben de şimdi de sen de
Niye
Hayır.
Niye ben çilek yolda kalmış?
bu sadece iyileşti konuşuyor?
Anne kapatsana.
Aa, sahi neden çilek? Çünkü bir güzel sinirlerdir.
Bana ver.
Tıpkı annenin babana yaptığı gibi.
Telefonu ver.
Perihan teyze ne olur bana yardım et.
İşte anne.
Beni esirgeme kurumuna gidip onlara Çilek'in bizimle olduğunu söyler misin?
Neden?
E, hem sen fotoğraf heyetinin başkanısın. E, görevliler de beni eskiden beri tanır.
Hı. Hı.
Ne olur onlara Çilek'in bütün sorumluluğun bana ait olduğunu söyle. Ayrıca ailesi hakkında ne biliyorlarsa hepsini bana ulaştırsınlar. Sen hiç merak etme, ben hemen hallederim.